Diğer soru. Videoyu izleyin arkadaşlar. Animasyona dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın animasyonun girişine dikkat edin. Buradaki her detayı kullanmalısınız. Videodaki tehlikeli durum sürücülerin hangi kuralı ihlal etmeleri sonucu oluşmuştur? A. Takip mesafesi kuralını. B. Şerit takip kuralını. C. Kavşaklarda ilk geçiş hakkı kuralını. D. Geçme kuralını. Arkadaşlar cevabı söylemeden önce bakın. Kavşaklara gelmeden önce böyle devamlı giden bir çizgi görürsünüz. Artık bu çizgiyi gördükten sonra bu kavşakta siz sola, beyaz araçta mesela burada sağa geçemez. Ne zaman geçmeliydi? Doğru şeride girmeliydi. Yeşil araba bu çizgiye ulaşmadan. Genelde şehir içinde 30 metre arkadaşlar. 30 metre öncesinden bu çizgi başlar. Bu kavşağa yaklaşmadan 30 metre öncesinden araçların uygun şeride girmesi gerekiyor. Mesela yeşil araç birazdan ileride sola dönecek. Sola döndüğü halde bakın yanlış şeritte. Beyaz araçta ileri gideceği halde sol şeritte sağda olmalıydı. Bakın burada birbirlerine engel oluyorlar. Bakın şu aşamada ters, her birisi şerit takip kuralına uymamış arkadaşlar. Yeşil araba beyaz arabanın önünden kırıp geçiyor. Beyaz araba da bekleyip yoluna devam ediyor. Burada cevabımız şerit takip kuralına uymadıkları arkadaşlar. Diğer soru. Videoya göre kırmızı otomobil sürücüsü nasıl davranmalıdır? Önündeki aracın sağından yoluna devam etmeli. Yavaşlamalı ve önündeki aracın arkasından yoluna devam etmeli. Solundaki şeride geçmeli. Korna çalarak öndeki aracın hızlanmasını istemeli. Arkadaşlar yoldaki iki devamlı çizgi yolu bölünmüş yol yapar. Onu biliyoruz. Şimdi bunu asla geçemeyeceğini ve bunun asli kusur olduğunu da biliyoruz. Yani kırmızı araç bu şeride giremez. Tamam mı? Şimdi sağa da gidemez. Çünkü sağda şey vardı zaten arkadaşlar. Kaldırım vardı bakın. Şuradayken şu aşamada zaten sağa geçemez. Kaldırım vardı. Yapacağım mantıklı olan şey ve hepimizin başına gelse gerçek hayatta da yapacağımız şey sarı araca yaklaştığımızda yavaşlayıp sarı aracı takip etmek değil mi? Başka bir alternatifimiz yok. Kuralları umursamayan sürücü arkadaşlar mesela hemen buradan sağdan geçiyor. Bu da yanlış. Bizim normalde yapmamız gereken sarı aracı, kırmızı aracın hızını yavaşlatıp sarı aracı takip etmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu bahsettiğim hangi seçenekte var? Bakalım. Yavaşlamalı ve önündeki aracın arkasından yoluna devam etmeli seçeneği. Yani B şıkkında var. Diğer şıklar zaten yanlış arkadaşlar. Animasyonumuzu izliyoruz.
Arkadaşlar soruyu okuyorum. Videoya göre beyaz otomobilin sürücüsü için hangisi kesinlikle söylenir? Bu animasyon sorularında Milli Eğitim zaten genelde böyle sorar. Kesinlikle söylenebilecek şeyi sorar. A. Uykusuz ve yorgun olarak araç kullandığı. B. İleri sürüş tekniklerine uygun araç kullandığı. C. Uyuşturucu veya uyarıcı madde etkisinde araç kullandığı. D. Şerit takip ve manevra kurallarına uymadığı. Arkadaşlar kesinlikle söylenir bir şey arıyoruz değil mi? O zaman bizim cevabımız şerit takip ve manevra kuralına uymadığı olacak. Bakın burada yanlış şeritte geliyor. Bakın şurada yanlış şeritte geliyor. Tırın önüne aniden kırıp sağa dönüyor. Burada anladığımız kadarıyla şerit takibi yanlış yapmış. Normalde şuradayken bakın bu aşamadayken sinyal verip şu şeride geçmesi gerekiyordu. Tırın arkasından yavaş yavaş gidip sağa girmesi gerekiyordu. Ama burada gördüğünüz gibi yanlış şeritte yanlış manevrayı yapıp tırı da tehlikeye koyuyor. Peki diğerlerini neden söyleyemiyoruz? Arkadaşlar uykusuz ve yorgun olarak araç kullandığını söyleyemeyiz. Siz buradan sürücüyü görüyor musunuz? Yani buradan görebiliyor musunuz? Göremediğiniz için bu gözlemi yapamayız. İleri sürüş tekniklerine uygun araç kullandığı. Bunu nereden bilebiliriz mesela bu adamın ileri sürüş eğitimi alıp almadığını? Uyuşturucu veya uyarıcı madde etkisinde araç kullandığını. Bunu da biz söyleyemeyiz. Ancak polislerin alkol testinde kullandığı cihazla ölçüm yaparsanız alkol aldığını veya işte kanını alıp laboratuvara gönderirseniz uyuşturucu kullanıp kullanmadığını öğrenebilirsiniz. Bunu da söyleyemezsiniz. Bu yüzden bizim kesinlikle söyleyebileceğimiz şerit takip ve manevra kurallarına uymadığı olacaktı. Diğer soru. Videoya göre hangisinin yapılması doğru olur? Beyaz otomobil sürücüsünün beklemesi. Siyah otomobil sürücüsünün beyaz otomobil sürücüsüne ilk geçiş hakkını vermesi. Siyah otomobil sürücüsünün sol şeride geçmesi. Sarı otomobil sürücüsünün hızlanması. Arkadaşlar cevabımız beyaz otomobil sürücüsünün beklemesi gerekiyor. Bakın siyah otomobil zaten yeşil ışıkta geçiyor. Şuraya dikkat edin, bakın yeşil yanıyor. Tamam mı? Buradan anlıyoruz ki beyaz araç zaten ışığa uymuyor. Tamam mı? Kavşaklardaki geçiş hakkına uymuyor. Diğer seçenekler neden yanlış? Normalde burada mantıklı olan beyaz aracın beklemesi. Ama şıklara bakalım. B şıkkında demiş ki siyah otomobil sürücüsü beyaz otomobil sürücüsüne ilk geçiş hakkını vermeli. Hayır. Siyah zaten yeşilde geçti. C'de demiş ki siyah otomobil sürücüsünün sol şeride geçmesi. Böyle bir şey yaparsa bu aracı riske atar ve tehlikeli bir manevra yapmış olur. D şıkkında sarı otomobil sürücüsünün hızlanması zaten bir tehlikeye yaklaşmakta, bu tehlikeyi daha da arttırmış olur sarı araç. Bu da yanlış. Cevabımız beyaz araç, şu araç beklemeli arkadaşlar.
Videodaki kazayla ilgili hangisi kesinlikle söylenir? A. Araç sürücüleri takip mesafesine uymaktadır. B. Kaza iklim şartlarına bağlı olarak meydana gelmiştir. C. Mavi araç sürücüsünün hatalı geçme yapması kazaya sebep olmuştur. D. Yeşil araç sürücüsünün ani fren yapması kazaya sebep olmuştur. Arkadaşlar, videoya dikkatli bakarsanız mavi araç hızlı bir şekilde trafik sıkışık olduğu halde sağa geçiyor, ileri gidiyor ve en öndeki yeşil arabanın aniden önüne kırıyor. Şimdi siz de yeşil arabada olsanız aniden bir araba önünüze kırsa frene basarsınız değil mi ona çarpmamak için? Diğer araç, yeşil araç aniden frene basınca diğer araçlar da kalkıyor, kaza yapıyor. Şimdi burada aslında çok ince bir nokta var. Bu tam tuzak şık diyebiliriz buna. Bahsettiğim şık takip mesafesi. Burada hemen düzgün okunmazsa şık takip mesafesiyle ilgili bir çıkarım yaparsınız ama yanlış. Buradaki çok açık bir şekilde mavi araç hatalıdır arkadaşlar. Hatalı geçme yapmıştır ve kazaya sebebiyet vermiştir. Cevabımız mavi araç sürücüsünün hatalı geçme yapması kazaya sebep olmuştur. Bu kesinlikle söyleyebileceğimiz bir şey. Animasyonu izleyelim arkadaşlar. Bu animasyonda da yine ince bir nokta var arkadaşlar. Siz eğer videoyu, animasyonu düzgün izlemezseniz yakalayamazsınız. Videoya göre sürücü nasıl davranmalıdır? Sol şeride geçip derhal servise gitmeli. Trafik kurallarına uygun olarak derhal durmalı. Yavaşlayıp sağ şeritten yoluna devam etmeli. Sabit hızla aynı şeritte yoluna devam etmeli. Arkadaşlar, dikkat ettiyseniz animasyonda araç seyir halinde giderken gösterge panelinde hararet göstergesi yanıyor. Hararet işareti yanıyor. Dikkat edin, yandı bakın. Bu da araç motorunun hararet yaptığını gösteriyor. Normalde ben bu araç gösterge ikaz ışıklarını anlattığım bir video var YouTube kanalında. Bunu gördüğünüzde trafiği tehlikeye koymadan aracınızı uygun bir yere çekip durmanız gerektiğini söylemiştim. Burada da bakın, bu işaret yandıktan sonra yapmanız gereken mantıklı şey B şıkkında trafik kurallarına uygun olarak derhal durmalı olacak arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Videoya göre kırmızı otomobil sürücüsü numaralanmış hatalardan hangilerini yapmaktadır? Animasyonu izleyin arkadaşlar. 1. Kırmızı ışıkta geçmektedir. 2. Sağdan gelen yeşil araca ilk geçiş hakkını vermemektedir. 3. Girişi olmayan yol bölümüne girmektedir. Seçeneklere bakın arkadaşlar, doğru cevabı bulmaya çalışın. Arkadaşlar soruyu inceliyoruz. Bakın burada kırmızı ışığımız yanıyor. Diğer tarafta da kırmızı araç kavşağa doğru yaklaşıyor ve ada içerisine giriyor. Öncelikle arkadaşlar ada içerisinde olduğu için ilk geçiş hakkı kırmızı arabanın. Yani bu sağdan gelen yeşil arabanın değil. Burada bir hata yok, tamam mı? Ama dikkat ettiyseniz kırmızı araç, görmeniz için Videoyu büyüteceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın şuraya dikkat edin bakın. Şurada durduracağım. Şurada kırmızı ışık yanıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani kırmızı araç aslında kırmızı ışıkta geçiyor. İşte bu tür ayrıntılara dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci ayrıntı ise girişi olmayan yol tabelamız var burada. Buradaki tabelayı gördüğünüz zaman normalde bu yola girmemeniz gerekiyor. Bakın kırmızı araç nereye giriyor? Girişi olmayan yol olmasına rağmen oraya giriyor. Yani kırmızı aracın işlediği kural hatası birincisi kırmızı ışıkta geçiyor. İkincisi girişi olmayan yol bölümüne giriyor. Ama geçiş hakkı ada içerisinde olduğu için kendisinin, yeşil arabanın değil, o konuda herhangi bir hata yapmamıştır. Şimdi şıklara geri dönelim. Bu çıkarıma göre cevabımız arkadaşlar bu bir kırmızı ışıkta geçmektedir. Bir de girişi olmayan yol bölümüne girmektedir. Yani cevabımız 1 ve 3 olacak. B şıkkı. Bu da yanlış arkadaşlar. Sağdan gelen yeşil araca ilk geçiş hakkını vermemektedir. Evet, vermemelidir de çünkü ilk geçiş hakkı kendisinin. Sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like'ları ezmeyi unutmayın. Desteğinizi ancak böyle hissedebilirim. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.